E, ama şu e, yetiştiricilerimizi biraz önce de finans konusunu konuştuk. Yetiştiriciler, yetiştiricilerimizin en büyük problemlerinden birisi finans. Bu manada tarım kredi kooperatiflerini e, masaya yatıracak olursak küçükbaş hayvan yetiştiricileri tarım krediden yeteri kadar faydalanabiliyorlar mı?
Ee, ben de burada şunu demek istiyorum. Yetiştirici tarım kredi kooperatiflerden neden faydalansın?
İşte yem mesela kesif yemde e,
Ee, yani direkt e, Ziraat Bankası, e, Ziraat Bankası'nda sorumlu e, tarım politikaların başkanı bir kere çiftçi dostu olduğunu ispatlaması lazım.
hı hı,
Bu anlamda finansmanı direkt çiftçiye vermesi lazım. Yetiştiriciye vermesi lazım. Yetiştiricinin hayvanını teminat olarak göstermesi lazım. E, tarlasını teminat olarak göstermesi lazım. Adam kendi finansmanını kendi alarak kullanırsa e, hem daha ucuza mal eder girdi maliyetini, hem de e, bir şekilde tarım kredi kooperatifine sıfır faiz diyor ama komisyon bedeli alıyor.
hı hı.
E, geçmişte böyledi, şimdi de böyledir. Sanırım tarım kredi kooperatifleri de bu kar marjını biraz arttırdı.
Evet, yüzde on yedi şu anda yanılmıyorsam.
He, e,
Son Ziraat Bankası güncellediği anda tarım kredi de güncelliyor.
tabii tarım kredi de güncelleniyor. <clears throat> Niye aracı olsun? Biz demin e, hep diyoruz ki aracı olmasın. Niye aracı kazansın? Yani yetiştirici bu işi yapacaksa gidip kendi kredisini kendisi kullansa da güzel olmaz mı? Ne verecekse e, devlet garantisinde olan bir banka versin. E, tarım kredi kooperatifleri, üzülerek ifade edeyim. Tarım kredi kooperatifleri e, bir resmi kuruluş değildir. Yani bir kooperatiftir. Kooperatifin sahibi kooperatifin ortaklarıdır.
Evet.
E, fakat kooperatif ortakların ve kooperatif başkanların hiçbir rolü yoktur. E, bunu burada herkese sesleniyorum. Yüreği yeten varsa bağlansın, benimle konuşsun. Tarım kredi kooperatiflerinin iradesi, e, orada e, memur sınıfı da yok, işçi sınıfı var. Ciddi bir para alıyorlar. Sattığı üründe de ayrı prim alıyorlar. Dolu bir maaş alıyorlar. Fakat bunların bir döndüsü çiftçiye yoktur. Çiftçinin kara günü dostuyuz diyorlar. Bu e, gerçekte de söylemlerle eylemlerin birbiriyle örtüşmediğini herkes görüyor. Bunu başka bir şekilde izah edemezler. Hangi tarım kredi kooperatifi e, başkanının bugün e, tarım politikalarını anlattığını bir yer gördünüz? Veya çiftçinin sorunlarını dile getirdiğini gördünüz, duydunuz mu? Ben şu anda Tarım Kredi Kooperatifi Merkez Birliği Başkanı kimdir bilmiyorum, açık söyleyeyim. Bakınız, sektörün içinden geldim, sektörün içinde yetiştim. Ben İlhami Teke'den sonra kim geldi, nasıl geldi, ne iş yapıyor, nerede oturuyor, kaç lira maaş alıyor ben bilmiyorum.
Şimdi dolayısıyla tarım kredi kooperatiflerini hem burada çiftçinin sorunlarını tespit edecek, kooperatif başkanları, genel başkan, merkez birliği başkanları hem sahadaki e, sese kulak verecek, hem de Tarım ve Orman Bakanlığımızın tarım politikalarını taşıra anlatacak, tarımı yaygınlaştıracak, tarımı cazip hale getirecek. Ben Tarım Kredi Kooperatifim, genel müdür gelmiş, genel müdür yardımcısı gelmiş, daire başkanı gelmiş. E sen sahada haberin var mı? Yok. Dolayısıyla sahadaki ortaklar ne yapıyor? Tarım kredi kooperatiflerinin bütçesini oluşturan ortaklar değil midir? Yatırdığı sermayeyle bu bol bütçe oluşmuyor mu? He?
Evet.
E, dolayısıyla burada çiftçinin sesine kulak vermek lazım. Madem ki çiftçi kuruluşuysan, çiftçinin kendi iradesiyle kendine başkan seçtiği insanın niye sesi çıkmıyor? O zaman siz de getirin, benim e, bizim merkez birliklerin bazılarında genel sekreter geçiyor, bazılarında genel müdür. O zaman onlar konuşsun, biz hiç konuşmayalım.
Evet.
Takdir sizlerin.
Evet, Zülfiyane çok net mesajlar verdiniz. Ee, burada e, tarım kredi e, bu toplumun, bu yetiştiriciler için, e, çiftçiler için kara gün dostu olması gerekirken maalesef bu finans sistemi e, yani tarımın her kesiminde hayvancılığı tarım, tarımdan ayıramayız. Tarımın içerisinde hayvancılıkta hem bitkisel üretim hem de hayvansal üretimde e, çiftçi e, yakınında, arkasında güç olarak görmek istiyor.
Recep Bey, bakınız finansman dediniz. Finansman kaynağını Ziraat Bankası sağlamıyor mu tarım kredi kooperatiflerine?
Hı hı. Sağlıyor.
Tarım kredi kooperatiflerinin sözde seçimle gelmiş bir genel başkanı yok mudur?
Var.
Vardır. Ne zaman geldi beni ziyaret etti? Başkanım biz sizinle nasıl bir iş protokolü yapabiliriz? Siz bizden hangi yemi alıyorsunuz? Talebiniz nedir?
Hı hı.
Biz aramızda bir sözleşme yapalım, siz yetiştiriciye verin, siz arada köprü olun diyen biri oldu mu? Olmadı. Olmadığı müddetçe bu işler doğru gitmez.
Evet.